Peygamberden şefaat istemek şirk mi? Henüz bir şefaat ortamı yok. Biz bugünkü şartlarda sadece Allah'a dua ederiz. Peygambere de dua etmeyiz. Peygambere dua etmek şirktir. Dolayısıyla istenecek tek makam var, Allahu Teala. Peygambere şefaat etme iznini verecek olan da Allahu Teala. Peygamber izin alırsa o zaman kimlere şefaat etmesi gerektiği Allah tarafından zaten beyan edilmiş olur. O da onlara şefaat eder. Mesela filancanın yüzü suyu hürmetine, Kabe'nin yüzü suyu hürmetine bile denmez. Mesela bazen şöyle bir yanlışlık yapılıyor. Secdeye gittiğimde Kabe gözümün önüne geliyor hocam diyor. Bu Kabe'ye çok odaklandığımızdan olabilir. Biz aslında secdeyi Allah'a yapıyoruz. Kabe'de bile olsak Allah'a secde ediyoruz. Sübhane Rabbiyel A'la diyoruz. Ey yüceler yücesi Rabbim, seni tesbih ederim diyoruz. Ben en aşağıya kafamı koydum, değersiz toprağın üzerine, yani yaratıldığım, ayağımın altına aldığım, çiğneyip geçtiğim, aslında değersizliği bir açıdan bakış açısıyla alakalı. Yoksa nebatımızı bitiriyor, ekmeğimizi ondan alıyoruz, yiyeceklerimizi ondan alıyoruz. Hepsi o. Biz de ondan yaratıldık. O manada demiyorum. En aşağıya kafamı koydum, sen en yücesin ya Rabbi. Secdeye kafamızı koyduğumuzda bile Kabe'yi düşünmüyoruz. Mesela bazen umreciler der ki, hocam burada hangi peygamber yatıyor? Biz aslında peygamber kabri ziyarete gitmiyoruz Kabe'ye, değil mi? Allah'ın evine gidiyoruz. Allah'a misafir olarak gidiyoruz. Eğer orada peygamber var diye gitmişsek yanlış yapmışız demektir. Demek ki henüz şefaat ortamı yok. Allah kime şefaat etme hakkı verecekse o zaman şefaat ortamı oluşacaktır. Allah'tan başka kimseye dua edemeyiz. Kimseyi aracı kılamayız. Şirktir.